Merhaba Manisa TV izleyicileri. Bir Arzu Çakırca ile Kadınca programında yine karşınızdayız. Bugünkü programımız biraz can sıkıcı. Çünkü ülke, dünya ciddi bir kaosun içerisinde. Ülkemizin bir bölümü yangınlarla savaşırken diğer bölümü sular, seller altında ve hayatlar çok fazla değişiyor. Can kaybımız çok fazla, stres çok fazla. Dolayısıyla da bugünkü konuğumuz burada yaşanılan duygular, stres, kaygılarla ilgili konuşacağımız psikolog Merve Ateş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bugünlerde yaşadığımız doğal afet yangınlardan dolayı can ve mal kaybına uğramış tüm halkımıza geçmiş olsun dilemek istiyorum. Canını kaybetmiş, hayatını kaybetmiş kişilere de Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar diliyorum efendim. Hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz Merve Ateş.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Zor bir dönemden geçiyoruz. Ülkece ve dünyaca. Siz de bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Hala devam eden o güvenli alanın güvensiz olması tabii ki de şu an aktif bir ne travma sonrası çalışma yapılabilir ya da travma anında çalışma yapılabilir. Çünkü verilen şu an tüm tepkiler çok normal. Çünkü yaşadığımız durum anormal oluyor. Çünkü biliyoruz ki hala orada ve dünya, hani dün Manisa tarafında ya da Ege'nin diğer yakın yerlerinde de yangınlar çıktı. Hava çok kurak ve yangının hani hem havanın ısınması hem çıkarılmasına dair söylentiler var. Ne olduğunu da bilmiyoruz ve bu yoğun belirsizlik ve kaosun arasında ve hala da yangınların aktif bir şekilde denize kadar gelince ve duruyor olması, yani söndürülememesi ve kontrol altına alınamaması bazı bölgelerde en azından gördüğümüz kadarıyla bu insanları çok haliyle etkiliyor, hepimizi etkiliyor. Yani biz izleyen olarak da etkileniyoruz, orada yaşayan olarak da etkileniyoruz. Yani izleyen arasında da travma devam ediyor. Çünkü güveni herkesin sarsılmış oluyor şu anda.
Doğru.
O yüzden hani verilen tüm tepkilerin orada normal olduğunu ilk etapta bunu söyleyebilirim. Hani öfke, saldırganlık ve öfke tabii ki de ayrı ama öfkenin dışa dökülmesi çok daha kıymetli. Hani hepimiz böyle isyan ediyoruz ya hani ve bu o yüzden sağlıklı bir süreç olarak Dile getirebilirim en azından bunu.
Tabii ki insanlar evlerini, tarlalarını, hayvanlarını kaybettiler. Elbette ki doğal yaşamın içerisindeki hayattan çok üzgünüz. Hani solucana kadar çok üzgünüz elbette ki. Ama bir de orada köy yaşamı var ve evsiz kaldılar. Hani geçenlerde bir video izlemiştim. Adamcağız ineğini, koyununu, keçisini zor kurtarmış. Ve çok büyük üzüntü içerisinde. Bu üzüntüler daha sonrasında kaygı ve stres bozukluğuna yol açacaktır diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Yol açmayabilir. Ancak şunu söyleyebilirim ki bu sadece yangınlarla değil, pandemiyle de olan bir başlayan bir şey. Zaten hani toplumda yoğun bir kaygı ve endişe vardı ama bu kaygı bozukluğu olur mu bilmiyorum. Yani kaygılı olmakla kaygı bozukluğu arasında tabii ki de fark var. Şu anlamda söyleyebilirim. Biz tekrardan güvenli bir alan oluşturulursa, ne demek güvenli alandan? Yangın söndürülürse, yani kaybettiler ve kaybetmeye devam ediyorlar. Bu çok önemli bir şey. Yani hani hala belirsizlik ve güvensizlik ve hani bir açıklamanın da olmaması. Çünkü kaygının en hoşlanmayacağı bir şey ki buna biz şu an kaygı bile diyemeyiz. Şu an bir korku var ve korku gerçek bir şeydir. Kaygı olmayan bir şeye karşı verilen bir tepkidir ama bu gerçek. Biz buna asla bir kaygı diyemeyiz. Orada yangın var, buraya doğru geliyor ve bu doğal olarak kaygı denemez. Buna bir korku denebilir ve o yüzden hani bu korku da olması, korkunun içerisinde verilen her tepkinin kaygı bozukluğuna sebep olacak diye bir şey yok. Çünkü orada bir gerçekle mücadele ediliyor. Ve o yüzden hani o insanların ve hepimizin ilk etapta psikolojik boyutundan da ziyade psikolojik boyutun içine ne girer? Güvenli alan oluşturmak girer, barınma girer, yanmaz eldiven girer. Bunlar ilk temelde fiziksel ihtiyaçmış gibi karşılansa da aslında bu psikoloji otomatik olarak düzeltir. Çünkü sadece psikolojik ihtiyaç soyut kavramlardan oluşmuyor. Hani ilk etapta onların böyle bir durum var ve ben seni görüyorum, anlıyorum, koruyorum, yardım eli ulaştırıyorum ve bütün gücümü sana veriyorum diyebilmek çok önemli. Diyemiyorsak da bunun sebeplerini ve geleceğe dair ve bugüne dair şeffaf bir açıklamanın olması gerekiyor. Ama doğal olarak bunlar olmayınca toplumda saldırganlıkla öfkeyi tabii ki de ayırıyorum. Kimsenin kimseye saldırmayla ilgili bir şey yok ama öfkenin olması, kaosun olması çok anlaşılır. Kimse bunu yadırgayamaz ya da buna bir kaygı bozukluğu diyemez. Verilen tepki çok normal. Çünkü yaşanılan günler ve bitmeyen süreçten dolayı anormal bir zaman dilimi içerisindeyiz. Zaman dilimi geçmiyor. Hani daha az önce gördüm, yine vardı. Yani devam ediyor.
Evet, maalesef devam ediyor.
Evet ve hava bu hafta, bu iki hafta boyunca çok kurak geçecek. O yüzden hani Anlamak gerekiyor. Yani yargılamaktan ya da bozukluktan ziyade anlamak gerekiyor.
Yani pandemiyle başlayan bir süreç, son 1,5-2 yıldır pandemiyle başlayan bir süreç.
Korku ve kaygı çok farklı şeyler. Belirsizliğin ilk etapta orada yani hepimizin hayatında vardı ama en çok bu yakın teması orada başta hissettik.
Oradan başlıyor.
Sonrasında dediğiniz gibi işte deprem geldi, sel geldi, yangın geldi. Depremden de daha zor bir şeyden bahsediyoruz. Yani deprem olan ve biten bir şey. Yangın başladı ve bitmedi. İkisi arasında muazzam bir fark var. Nerenin ne şekilde ne zaman yanıp ilerleyeceğine dair bir bilgi yok. Kontrolsüz bir yangından bahsediliyor şu anda. Kontrolsüz de kelimesini kullanmamın sebebi günlerdir devam ettiği için kontrolsüz diyebiliriz herhalde. Çünkü kontrol olsaydı yangın bir şekilde çerçevelenirdi. Ama hani dün işte Aydın tarafında oldu. O yüzden hani
Bugün nerede çıkacağı belli değil.
evet. Yani depremden de işte sel de bir anda geliyor ve bitiyor. Ama şu an biten bir şeyden bahsetmediğimiz için insanlar bu kadar gergin, endişeli, öfkeli, çaresiz, bilgisiz. Bilgiden kastımız işte söndürme ekipmanları nerede? İşte kürekle, toprakla, elleriyle insanlar yangını söndürmeye çalışıyorlar. Ve o insanlar hayvanlarını kurtarıyorlar ama aynı zamanda ağaçları kurtarıyorlar. Artık evleri zaten yok onların. Evleri gitti.
Şu anda barınmaları da yok.
Barınmaları yok ama onlar hala oradalar. Çünkü doğal olarak dünya asıl evleri onların oluyor. Beton değil. Yani hiçbirimizin asıl evi kurduğumuz betonlar değil. Yani asıl evimiz biz ağaç, orman, su, akarsu. Yani biz buraya doğduk, burada büyüdük ve buradan şehre geçiş yaptık. Bizim asıl evimiz orman. Yani biz oradan geldik. O yüzden betonun gitmesinden daha ağır bir şeyden bahsediyorum. Yani gelecek günleri çok ciddi etkileyecek bir şeyden bahsediyorum.
Ona gelecektim ben de, evet.
Betonun üzerine beton koyabiliriz. Çok basit bir şey bu. Ama çam ağacının üzerine çam koyamazsınız. Bir arı yok olduğunda Einstein'ın bununla ilgili cümlesi çalışmasına dünyanın gitti, insanlığın gideceğine dair bir şey söylüyor. Marmaris'te arıların yok olması demek gelecek günleri de çok ciddi boyutta hem geçinmek derdinde etkileyecek, yani para maddi anlamda hem de sağlık, o ekosistemin sağlığı da etkilenecek.
Zaten o ekosistem etkilendikten sonraki daha zor günler bekliyor bizi.
Zaten ben hani dünyanın her yerinde yangınlar var şu anda.
Şu anda evet.
İtalya'da var, Yunanistan'da var.
Yunanistan'da var.
Videolar oradan da görüyoruz sosyal Makedonya'da, sosyal medyada.
Makedonya'da var.
Tabii ki bunun birçok sebebi var. Küresel ısınmayla çok alakalı. İşte kuraklık zaten dünyanın her yerinde mevcut, yüksek küresel bir ısınma var. Bir derece ısınmayı küçümsüyorlar ama bir derece ısınmak dünyanın nasıl alt üst olduğunu görüyoruz. Ve dünyadaki küresel ısınmanın devam etmesinin sonuçlarını çekiyoruz, bedelini ödüyoruz. Çünkü biz bunu aslında yaptık, hepimiz yaptık. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü kaynakları sınırsız ve hiç bitmeyecekmiş gibi hunharca kullandık.
Hunharca kullandık.
Ben de kullandım. Hepimiz kullandık.
Tabii hepimiz kullandık.
Yani kimseye ayrıştıracak değiliz burada zaten. O yüzden hani dünyada ve gezegende diyor ki hani canımı yaktın, ben yine var olacağım bir şekilde ama sen çok iyi değilsin.
Öcünü aldım.
Hani bizim kendimizi düşünmemiz lazım. Orman yine çıkacak. Çernobil'de çıktı.
Evet.
Yani Çernobil bugün 15 ne kadar zaman? 15'ten fazla zaman oldu değil mi? Evet, 87.
87.
Ne kadar süre sonra tekrardan orası hiç insan eli değmediğinde yaban hayat tekrardan oluşmuş orada. Hiçbir şey biz dikmesek de olacak ki orada yaşam. Yani fidan dikmesen, ağaç dikmesen toprak sana yine verecek. Çünkü toprak alacaklı gibi yaşamıyor ki yeryüzünde. O hep vererek yaşıyor, var oluyor. Biz alacaklıyız ondan. Bizim ona muhtaçlığımız var. Onun bize hiçbir şeyi yok.
Tabii şu anda öcünü alıyormuş gibi geliyor bana.
Tabii yani küresel ısınmanın bedeli, bunun sebeplerini de bilmiyorum ne olduğunu.
Yani
Hep hiçbirimiz tam olarak bilmiyoruz. Ama hani birçok sebebine olarak baktığımızda o yüzden hani toprağın bir kaybı yok burada. Biz hiç ona dokunmasak da yine verecek zaten çok güzel bir şekilde.
tabii yakında su savaşları başlayacak diye hani hem oturumlarda hem de bilim adamlarının konuştuğu bir konu. Sonuçta biz suyu da çok hunharca kullanıyoruz. Mesela kaygı denilince evet benim en büyük kaygım su savaşlarının başlaması. Susuz ne yaparız?
Evet, hiçbir şey yapamayız.
Hiçbir şey yapamayız. Yani dünya hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla stres, kaygı derken şeye geçelim. Pandemide de biz bu korkuları, stresi yaşadık. Yani gerek işsizlikle, gerek acaba hastalanacak mıyız korkusuyla hep bunları yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Şu anki rakamlar çok yüksek. Bence korkutucu da durumda ve özen de göstermiyoruz anladığım kadarıyla ülke ve kişiler olarak. Bu durumda neden bu özen gösterme kısmını geçtik sizce? Bıraktık, hani aşı vurulduk, oh rahatladık gibi mi? Niye insanlar birden rahatladılar? İnanılmaz tatiller, inanılmaz bir sosyal hayatın içerisine girdiler.
Bunun birçok sebebi yine her zamanki gibi olabilir. Yani şu benim ilk etapta yine kendimden yola çıkma. Birçok zaten yani Türkiye'de ve dünyada da belki böyle ama bireyin üzerinde sistemin ağır bir yükü var.
Pandemideki biraz daha kaygı boyutuydu. Korkudan biraz daha ayırt edebiliriz onu. Yani korku gerçek olandır, kaygı olmayan bir şeye verilen tepkidir. O yüzden şu anlamda yani tabii ki de salgın var ama insanlar çok uzun süre o engellenilmişlik duygusundan çıkınca doğal olarak tatil yerlerine gittiler. Aşı olup giden de var, aşı olmayıp giden de var.
Neden rahatladık birdenbire bu kadar çok? Tamam. Evet. Kısıtlamalar kalktı, aşılar olundu. Psikolojik bir sebebi var mıdır acaba bu kadar? Tamam, birden engellendik ve birden çıktık.
Engellenmişlik duygusu muhtemelen insanlar hepimizin içerisinde o bir yılda aşkındır engellenmişlik duygusu ve belirsizlik kesinlikle değil.
Canımızdan daha çok değerli mi?
Fakat burada yaşama sevinciyle yani geçinmek, yaşama sevincinde yüksek bir ülke maalesef ki şu aralar değiliz. Çok uzundur değiliz. Yani diyorum, dediğim gibi yani hani yük ağır. Toplumun, bireyin üzerinde yükü ağır. Bunu şöyle açabilirim. Güven duygularımızda zedelenmeler var. Bu güven duygularımız sağlık sistemine güvenmek ve bu sadece tüm Türkiye'de de değil, dünyada da geçerli olan bir şey. Yani güvenmekten kastım sisteme güvenmek. Yani var olduğun yeryüzündeki konumuna güvenmekle ilgili bir sıkıntı var. İnsanların geçinmekle ilgili bir derdi var maddi anlamda.
Ki en büyük dertlerinden biri.
İnsanların birbiriyle geçinmekle ilgili bir derdi var. Hani boşanmaların da arttığını da konuşursak eğer pandemide. Bunların hepsi birikince doğal olarak insanlar yazın dışarı çıkıp kışın kapanma döngüsünden de bunaldıkları için dışarı çıktılar. Çıksınlar da zaten hem para da o şekilde dönüyor. Fakat aşıyla ilgili bir sıkıntı var anladığım kadarıyla. Tabii burada bir aşı karşıtları var, bir de aşıdan korkanlar var. Korkanı anlatabiliriz. Onu da çok karıştırıyor. Bazıları aşı olmayınca, aşıdan korkunca onu da yadırgamaya başlıyoruz ama aşı kaygısıyla aşı karşıtlığı ayrı bir şey. Aşı karşıtlığı aşının içeriğine kötülemek, işte hastalığına dair, yani bilmediğimiz alanda konuşmakla ilgili bir şeyden bahsediyorum aşı karşıtı.
Güvenme.
Diğeri de aşıdan korkuyor. Hak vermiyorum ama anlaşılmak anlamında söylüyorum bunu tabii ki de.
Yani evet, bu aşı olun diyoruz. Tabii ki bizler hani aşılarımızı oluyoruz.
Hı hı.
Şu anda ama hastanede olanların çoğu aşı olmayanlar diye de, yani aşı kaydı bulunmayanlar.
Evet, öyleymiş. Evet, öyleymiş.
Şimdi biz kısa bir reklam arası verelim.
Hı hı.
Daha sonrasında tekrar stres yönetimi, kaygı yönetimi bunlardan bahsedelim. Sevgili izleyicilerim, kısacık bir reklam arası, daha sonra tekrar sizinle birlikteyiz.